Arkadaşlar, bu videomda şu meşhur küçük U S B parçasıyla lambayı yakmayı çalışacağım. Videoyu gördüm, çok merak ettim, bakalım gerçekten oluyor mu diye denedim. Bakalım sonuç ne olacak, onu çekeyim dedim. Ee, ufak bir kondansatör aldım gittim. Elimde olan ufak bir tane U S B kablosunu parçaladım. Ee, başını açtım, U S B giriş tarafını bu şekilde ayırdım. Birkaç tane küçük lamba, lamba aldım. Ee, kondansatörü vi-, e, daha önce videoda izlediğim gibi buraya lehim yaptım. Daha önceden de zaten lehim cihazım vardı. O şekilde bağlantıyı sağladım. Bir tane de elimde güç kaynağı var. Taşınabilir güç kaynağı. Bakalım U S B'ye bağlayacağım. Sonuç ne olacak? Güç kaynağı ş-, kapalı, e, olarak ilk önce U S B'ye takacağım. Gördüğünüz gibi full şarj dolu. Hemen kapatıyorum. Evet arkadaşlar, videoda gösterildiği gibi küçük U S B lambamı bitirmiş oldum. Arkasını, e, silikonladım. Ondan sonra ön tarafına da gösterildiği gibi küçük lambanın uçlarından ve s-, kondansatörün uçlarından keserek lehimledim. Bakalım şimdi son durum nedir? Evet, lambamızı taktık. U S B'yi taktık. Bakalım açalım. Evet, perfect. Resmen çalışıyor ya. <laughs> Hiç ümidim yoktu ama gerçekten oldu. Şimdi bir de üstünü kapatıp öyle deneyeyim bakalım nasıl gözükecek. Çok güzel gözüküyor vallahi. Acayip de parlatıyor ha. Karanlıkta da süper gözüküyor. Ha.